Evet, Survivor 2020 başlamış bulunmaktadır. İlk yarışmacımız Mira kum torbalarını topluyor. Bu parkur uzun ve yorucu görünüyor. Bakalım Mira bunu başarabilecek mi? Evet, kum torbalarını topladı. Halkalarla atışa geçti. İlkinde çok başarılı olamadı. Devam ediyor. Birinci atışı yaptı, ikinciyi yaptı, üçüncüyü yaptı. Son iki atışı kaldı. 4 ve 5 tamam. Devam ediyor. Şimdi sıra bowling'te. Son bir labutu kaldı. Evet, onu da devirdikten sonra şimdi bardak devirmece. Çok iyi atıştı. Evet. Daha sert vurması gerekiyor bence. Evet, bu güzel bir atıştı. Son 3 bardağı. Evet, son 2. Parkur bitmek üzere. Ve kazanıyor.